Selam futbol severler. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle dün akşam Türk takımlarımızın oynadığı Avrupa maçlarını değerlendireceğiz. Avrupa'daki kara gecemiz olarak bunu konuşacağız. Konumuz Avrupa'daki Türk takımlarının Avrupa'daki kara gecesi olacak. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar diyelim ve videomuza geçelim. Evet, Türk takımları dün akşam Avrupa Ligi'nin lig versiyonunda ikinci maçlarına çıktılar ve ikinci maçlar sonrasında 3 takımımız da kazanamadı. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin berabere kaldığı, Beşiktaş'ın yenildiği bir haftayı değerlendiriyor olacağız sizlerle. İlk olarak Galatasaray oynadı. 19.45'te Rigas Skola karşısına deplasmanına çıktı. Rigas Skola dediğimiz takım Galatasaray'ın bir futbolcusundan daha düşük bütçeye sahip bir takımken 2-0 öne geçmişken 2-2 berabere kaldı. Kasımpaşa maçında olduğu gibi Kasımpaşa maçında da Galatasaray 3-0 öne geçmişken bir rehavete kapıldı. Rakibini küçümsedi ve maç 3-3 bitmişti. Aynı durum Rigas Skola maçında da Galatasaray için gerçekleşti. Galatasaray'da yorum yapanlar, Galatasaray adına yayın açan arkadaşlar Rigas Skola karşısında çok zorlanmayacağını, 2'de 2 yapacaklarını inanıyorlardı ama 2'de 2 olmadı. 2-0 öne geçtiği Rigas Skola maçında 2-2'ye geldiler. Dediğim gibi takım, Rigas Skola dediğimiz takım Galatasaray'ın tek bir oyuncusundan belki daha düşük. Yani bakıldığında Barış Alper'den, Icardi'den düşük bir takım. Hani Osimhen'i katmıyorum. Yani Icardi'nin değerinden, tek bir Icardi'nin değerinden düşük bir takımla maç yaptı Galatasaray ve o takımı yenemedi, berabere kaldı. Bu yenilgiden sonra Galatasaray taraftarları Okan Buruk'a çok kızdılar. Galatasaray ilk iki gol atana kadar çok iyiydi. Hele ki Yunus Akgün'ün attığı gole bayıldım arkadaşlar. Yani tebrik etmek gerekiyor Yunus Akgün'ün hakkını vermek gerekiyor. Yani milli oyuncumuz olduğu için de ben Yunus Akgün'ün gerçekten iyi oynamasını seviniyorum. Yunus Akgün tek bir dezavantajı var. O da biraz cılız, zayıf kalması. Biraz daha kalıplı, vücut olarak kalıplı bir futbolcu olsa Yunus Akgün'ü kolay kolay kimse yıkamaz. Yunus Akgün Avrupa'ya gidebilecek kapasitesi olan bir oyuncu. Belki de bu oyunuyla, Messi'den bu oyunuyla ve bu oyununu devam ettirirse belki de Avrupa'dan kendisine teklifler gelebilir Yunus Akgün için. Yunus Akgün hızını iyi kullanabilen, topu iyi saklayabilen, alveri iyi yapabilen, hani pas alan, pas atabilen bir oyuncu. Yeri geldiği zaman çalıma giden ve yeri geldiği zaman bu çalımları şık bir şekilde atabilen, estetik golleri atabilen, kendini göstermiş, kanıtlamaya çalışan bir oyuncu. Galatasaray'a geri geldiğinde kimsenin pek umut vermediği bir oyuncuyken şu anda Galatasaray taraftarlarının da çok sevdiği bir oyuncu. Milli takımımız adına da bu Yunus Akgün'ün iyi oynaması güzel oluyor. Galatasaray iki maç sonunda 4 puan toplamış oldu.
İlk maçında PAOK karşısında gösterdiği muhteşem performans, ikinci maçta Rigas Skola karşısında gösterdiği rezalet performansa dönmüş oldu. Bunu Galatasaray taraftarları da zaten söylüyorlar. Oyundan hiç memnun değiller. Takımın iyi oynamamasından hiç memnun değiller. Dün akşam Icardi oynayamadı. Barış Alper oynayamadı. Kerem Aktürkoğlu'nun yokluğunu Galatasaray gerçekten arıyor. Yine Abdülkerim Bardakçı eskisi gibi toparlanıyor derken yine düşüşe geçti bu maçla birlikte. Takım oynayamıyor. Nelsson'u Galatasaray taraftarı beğenmiyor. Haklılar. Çünkü alver yapamıyor. Sürekli yan pas geri pas, yan pas geri pas yapmaktan başka bir işe yaramıyor. Nelsson ne olduysa performansında ciddi düşüşler oldu. Davinson Sanchez'in Galatasaray için ne kadar önemli bir oyuncu, ne kadar önemli bir futbolcu olduğunu dün akşam oynadıkları Rigas Skala maçında hepimiz görmüş olduk arkadaşlar. Çünkü Rigas Skala maçında Davinson Sanchez'in Yunus'a verdiği efsane muhteşem o pas belki birçok futbolcunun veremeyeceği efsane bir pas attı ve o güzel pas alan Yunus Akgün de güzel bir gol atmış oldu. Galatasaray'da yine Muslera yoktu. Muslera'nın eksikliğini bence aramadı. Yani Muslera da olsa belki o golleri yiyebilirdi. Muslera'nın yokluğunda Günay, Muslera'nın eksikliğini ne kadar tamamlayabilir? Orası da ayrı bir konu arkadaşlar. Günay'la devam etti zaten Galatasaray'ın birçok taraftar artık Muslera'nın emekli olması, biraz daha kulübeye çekilmesini, Günay'ın oynaması gerektiğini düşünüyorlar. Günay'a güveniyorlar. Çünkü PAOK maçında gerçekten Günay güzel kurtarışlarıyla ben buyum, ben Muslera'nın yokluğunda yapabilirim diyecek performansı göstermişti ama olmadı. İkinci maçta iki tane yediği gol. Biraz da ikinci golde yediği golde topu bakması, yani müdahale edemeyip topu seyretmesi, sadece bakması Galatasaray taraftarlarını biraz sinirlendirdi. Okan Buruk'un artık gitmesini istiyorlar. Okan Buruk artık zaten Okan Buruk maçlardan sonra yenilgilerde hep saçma sapan bir bahanelere bağlıyor. O yüzden de Okan Buruk'un artık gitmesini istiyorlar. Yani bu taraftar bu rezilliği yaşamak istemedi. Son iki maçta gerçekten ciddi rezillik yaşadı. 3-0 Kasımpaşa önüne geçmesi, maç 3-3 bitmiş. Rigas Skola karşısında 2-0 öne geçmesi, maç 2-2 bitmiş oldu. Fenerbahçe oynadı. Fenerbahçe maçı da biraz değinelim. Fenerbahçe ise yine Galatasaray ile birlikte aynı gün oynamıştı ama Fenerbahçe 22.00'da yani 10'da oynadı. Fenerbahçe'de Galatasaray gibi deplasmana gitti. Fenerbahçe'de Twente deplasmanına çıktı ve maç 1-1 bitti. Kara Gece'nin en olumlu diyebileceğimiz yanı Fenerbahçe'nin maçının 1-1 bitmesi. Çünkü Fenerbahçe 1-0 geriye düştüğü maçta 1-1'e getirmiş oldu. Galatasaray 2-0 öndeyken maç 2-2'ye geldi ama Fenerbahçe 1-0 gerideyken maçı 1-1 yapmıştı.
Fener maçını izlemedim. İzlemedim değil, izleyemedim. Çünkü Beşiktaş maçı aynı saate denk geldiği için daha çok Beşiktaş maçını izledim. Arada ara ara ufak ufak Fener maçına bakmıştım. Fenerbahçe için güzel 4 puan aldılar. İlk maçında San Gilon maçında oynamadan aldıkları bir 3 puan vardı. Bugün ise iyi oynayıp aldıkları 1 puan var. Yani iki maçta topladığı 4 puan Fenerbahçe için iyi. Ligdeki kötü giden, yani ligdeki son Galatasaray yenilgisinden sonra moraller bozulmuştu. Arkasından aldığı galibiyet, arkasından aldığı Avrupa maçlarındaki 4 puan Fener'in bir tık da olsa moralini yerine getirdi. Galatasaray'ın morali düşmüşken Fenerbahçe'nin de morali biraz yükselmiş oldu. Yani Twente dediğimiz takım da Fenerbahçe'den güçlü bir takım değil baktığımızda, ama Fenerbahçe bazı şeyler dün akşam bakıldığında ben maçı izlemedim. Ara ara baktığımda şunu gördüm. Fenerbahçe için ilk maçtaki San Gilon maçından çok daha iyi bir Fenerbahçe'nin ortada olduğunu, çok daha iyi bir Fenerbahçe'nin olduğunu gördük. Oyun olarak daha iyi oynadığını gördük. Ama Fenerbahçelerin bir tane direkten dönen topu olduğunu öğrendim. Şanssızlık, talihsizlik diyelim. Yani rakipler öyle böyle çarpar, yani adam ona çarpar, buna çarpar, gol olur. Bizde de ona çarpar, buna çarpar. Ya direkten döner ya da dışarı gider, gol olmaz. Yani aynı durumu Beşiktaş maçında da gördüm. Yani Fenerbahçe maçını izlemediğim için de çok da bir şey söylemeyeceğim. Biraz da Beşiktaş'ı değerlendirip videomuzu bitirelim. Beşiktaş için ayrı bir video çekeceğim. Ayrı bir videoda ağır dille bir video çekeceğim. Beşiktaş dün akşam oynadığı Eintracht Frankfurt maçında 3-0 yenildi. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın daha zorlu bir rakiple karşılaştı ama yani çok da abartılacak bir takım olduğunu söyleyemem. Ama ligde, Alman liginde Bayern Münih'in 1 puan gerisinde ikinci sırada giden Bayern Münih evinde konuk etti. Coşkulu bir taraftar vardı ama taraftarlarda bazı tepkiler geldi. Kendi futbolcularımızı ıslıklamamız, kendi futbolcularımızı yuhlamamız taraftarlara için olumsuz tepkiler çekti. Ama bence olumsuz tepki çekmemeli. Taraftarlarımız kötü oynayan ıslıklamaları gerekiyor. Bu bizim kendi oyuncumuz da olsa, kötü oynuyorsa ıslıklamamız gerekiyordu. Onu desteklemememiz gerekiyordu. Ve taraftarlar da bunu yaptı. Bence doğru yaptı. Birçok yorumcu, birçok yayıncı burada taraftarın yanlış yaptığını düşünüyor ama ben doğru yaptığını düşünüyorum. 3-0. İlk maçta da 4-0. İki maçta 0 puan, 7 gol yedik, gol atamadık. Ya bunun için ayrı bir video çekeceğim. Şimdi çok uzatmayacağım. Yani kötü bir kara gece oldu. En kötü kara gece Beşiktaş'ın. İki maçta da en kötü kara gece Beşiktaş'ın. İki maçta da yenildi. İlk maçta Ajax'tan 4 yedin. Ajax'tan 4 yediğin Ajax Slavia Prag karşısında berabere kalıyor. Slavia Prag bu kadar Ajax'a direnebiliyorken senin direnememen ayrıca bir saçmalık. İkinci maçta geliyorsun, Eintracht Frankfurt'ta yeniliyorsun. Yani iki maçta 7 gol yiyip 0 puan almasının yanında en ağır verici bir Beşiktaşlı olarak bunu net bir şekilde söyleyebilirim. En ağır verici durum Beşiktaş'ın son sırada olması. Avrupa Ligi'nin lig versiyonunda son sırada olması ayrıca üzücü bir durum. Hani Van Bronckhorst ve Okan Buruk, siz bu takımın taraftarlarını rezil edemezsiniz. Okan Buruk Galatasaray taraftarlarını rezil ediyor. Moralini bozuyor, canını sıkıyor. Van Bronckhorst da Beşiktaş taraftarının moralini bozuyor, canını sıkıyor, rezil ediyor. Bunları bu taraftara yapamazsınız. Beşiktaş ilk maça göre iki maçı da izledim. Ajax maçındaki oyuna göre Eintracht Frankfurt karşısında çok daha iyi oynamasına rağmen kaybetti. Birkaç güzel pozisyon yakaladı. Defans çıkarttı. İşte dediğim gibi çarpar, rakiplerde çarpar. Gol olur, bizde çarpar. Gol olmaz. Yani işte ilk penaltı pozisyonu talihsiz bir penaltıyla gol yedik. Yine Immobile de bizim adına penaltıyı kaçırdı. 2-0 iken o penaltıyı kaçırmasa, gol olsa, 2-1 olsa belki işler daha farklı olabilir. Belki yenilmezdik, en kötü berabere kalabilirdik diyorum ama olmadı. Yani iki maçta kötü gidiyoruz. İnşallah 3. maçta kendini toparlarsın Van Bronckhorst. Bu taraftar isme bakmaz. Seni de gönderir. Hiç anlamazsın ne olduğunu. Çünkü zamanında Şenol Güneş'i ve Ahmet Nur Çebi'yi gönderdiği gibi hiç anlamazsın, seni de yollayıverirler. Evet, benim dün akşamki maçlarla ilgili görüşlerim bu şekilde. Galatasaray 2-0'dan maçı 2-2'ye döndü. Fenerbahçe 1-0 gerideyken 1-1'e geldi. Beşiktaş ise 3-0 yenildi. Kara Gece'nin en karlı çıkanı da Fenerbahçe oldu diyebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.